Merhabalar.
Kedimiz hasta, yemek verip yemedi.
Kediye yemek verdik, yemedi.
Şifa veriyor.
Yemedi. Zor yürüyordu kedi. Hastaydı, şifa vermeye başladı. Kedi bir anda hemen canlandı. Demek ki bizdeki enerji hayvanlara böyle şifa veriyor Allah'ın izniyle. Tabii her zaman her şey Allah'tan, her zaman izliyoruz. Kediye yemek verdik, yemek verdik, yemek yiyordu, yemek verdik, yemek yemedi.
Kedimiz hasta, şifa veriyor.
Ve yemeğe bakıyor, düşüyor, ayakta duramıyordu. Şifa vermeye durduk. Kedi canlandı şu anda.
Kedimiz hasta, şifa veriyor kediye.
Canlandı. Bizdeki enerji hayvan, bizdeki şifa enerji hayvanlara bile şifa veriyor Allah'ın izniyle.
Yemek yemedi. Hayvanlara bile şifa veriyor.
Her şey Allah'tan izniyle. İşte kanıtı burada görüyorsunuz.
Akım var orada.
Kediye yemek verdik, yemek yemedi. Ayağı doğru dürüst ayağı bile kalkamıyordu. Şifa vermeye durduk. Kedi bir anda canlandı.
Hasta kedimiz
Demek ki ciğerde tıkanıklık vardı, şey vardı.
yemek yemedi. Baktım akım var, akım veriyoruz kediye.
Şifa enerji onu tedavi etti. Tabii her şey Allah'tan, her zaman biz vesileyiz.
Şu anda kedi canlandı.
Bizdeki şifa enerji canlı ne varsa hepsini tedavi etmeye çalışıyor Allah'ın izniyle.
Anladı şifa aldığını.
İşte görüyorsunuz kanıtı burada. Kedi sanki anladı ki bize bundan bir şey bulduk yine. Hemen kendine geldi, ayağa kalktı.
Yine şifa etti,
Yemek bile yemiyordu. Yemek yemiyordu. Yürüyemiyordu, ayağa kalktı. Şu anda şifa verdik. Nasıl bir anda canlandı. Tabii her şey Allah'tan, her zaman biz vesileyiz. Bizdeki şifa enerji Allah'ın izniyle bütün canlılara tedavi etmeye çalışıyor. Bu Allah'ın verdiği bu güç ve şifa her şey Allah'tan, her zaman biz vesileyiz. İşte kanıtı burada.
Bak nasıl canlandı.
Tabii bazı insanlar bize inanmıyor ama her yaptığımız bizim gerçek doğrudur. Görüyorsunuz hayvanları bile tedavi ediyoruz. Biz sokakta rastladığımız böyle hasta hayvanları bile bizim elindeki şifa enerjisinden, biyoenerjiden tedavi ediyoruz. Her şey Allah'tan, her zaman biz vesileyiz.
Kedi nasıl canlandı?
Herkese saygılar, iyi günler.
Bak hayvanları bile tedavi ediyoruz. Bize cennet hayvanları bile tedavi ediyor. Herkese saygılar.